Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir tane sanat etkinliği yapacağız. Bu sanat etkinliğimizde ananas yapacağız. Şöyle ben ananası çizdim. Ananasın kabuklarını bizim açtığımız kalemlerimizin çöpleriyle tamamlayacağız. Hadi başlayalım bakalım hep birlikte. Pelitimi alıyorum. Şöyle ben renk renk yaptım. Siz bunu isterseniz rengarenk de yapabilirsiniz. İsterseniz yeşil yapabilirsiniz. Ben yeşilin tonları ve birazcık da sarı kullandım. Evet çocuklar, ben ananasımı bitirdim. Hadi şimdi sıra sizlerde. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.